Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifim var. Kesinlikle artık dışarıdan almayacağınızı düşünüyorum. Özel günleriniz için harika bir tarif. 6 adet yumurtamızı ve 1 su bardağı şekerimizi karıştırma kabına alıp tam 8 dakika çırpıyoruz. Bu çok önemli. 8 dakika çırpmamız lazım. Üzerine yarım çay bardağı sıcak su döküyorum. 1 su bardağı tepeleme un, 1 su bardağı tepeleme nişasta ve 1 paket kabartma tozunu eleyerek 3 aşamada sıvı karışımımızın içerisine ilave ediyoruz. Kabarıklığını söndürmeden dıştan içe yavaşça karıştırıyoruz. Evet. Videoda da gördüğünüz gibi aynen böyle uyguluyoruz. İçerisinde hiç un ve nişasta topaklanmamalı. Yavaş yavaş yapıyoruz. Ve 26 santimlik yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin üzerine kalıbımızı alıyoruz. Bakın 180 derecede alt üst ayarda fansız bir şekilde pişirdim. Çok güzel kabardı ve son görüntüsü muhteşem oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.